Arkadaşlar, bugün de Arslantepe Höyüğü'ndeyiz. Bakalım ArslanTepe Höyüğü'nde neler var? Hep birlikte görmeye çalışalım. Bakalım içeride neler var? Bir görelim. Bakın taşlar üzerinde insan figürleri var. Ya insanların eskiden nasıl konuştuğuyla ilgilidir. Nasıl anlaştıklarını gösteren figürler var burada. Burada da aynı şekilde resimler var. Bu da Arslantepe Höyüğü'nde çıkarılan putun örneği gibi bunu düşünün. Yani galiba bunun orijinali Ankara Müzesi'nde saklanıyor. Sadece bu heykelin bir benzeri. İçeri girmeye çalışacağız arkadaşlar şimdi. Bakalım içeride bir kazı çalışması vardı. Acaba o kazı çalışması bitmiş mi? Yoksa devam ediyor mu? Bir bakalım içeri bizi alabilecekler mi? Çünkü geçen yıl bir çalışma vardı. Ve çalışmanın hala devam ettiğini söylüyorlardı. Bakalım bu yıl halen o çalışma devam ediyor mu? Bak kazının olduğu yere gidiyoruz. Bu kazı yıllardır devam ediyor zaten. Bakalım. Yeni keşfedilen yerler var mı? Burada tarihiyle ilgili bir bilgi vermiş. Ben size bunu yakından alayım. Merak edenleriniz olursa buradan okur. Arkadaşlar çok büyük bir kazı çalışması. Bakın sizin de gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar burası da kazının yapıldığı yer. Bak ben size göstermeye çalışacağım. Şuradan başlıyor galiba. Böylece ilerliyor. Ve çok büyük bir kazı olmuş yani. Devasal bir çalışma olmuş. Bakın turistler bizi uyardı. Neden maske takmıyorsunuz? Biz de takacağız. Gördüğünüz gibi bu kadar büyük bir çalışma olmuş. Bakın kazının olduğu yerler bayağı kazı alanı yapılmış. Buraya gelirseniz muhakkak uğrayın. Sizi birçok eski tarihlere götürür. Arslantepe Höyüğü'nden çıktık arkadaşlar. Burası çok güzel gerçekten. Yani herkesin gezip görmesi gereken yerlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bakın etraf yemyeşil. Ağaçlarla. Yolunuz düşerse muhakkak buraya uğrayın. Bakalım bir sonraki gezi yerimiz neresi? Arkadaşlar şu anda da Kanlı Kümbet'teyiz. Bakalım bu Kanlı Kümbet'te neler var hep birlikte görmeye çalışalım. Şu merdivenlerden yukarı çıkmaya başlayalım. Acaba neden demişler Kanlı Kümbet? Çok merak ediyorum. Acaba burada çok mu kan dökülmüş zamanında? Yoksa öylesine mi söylemişler? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bir kümbet burası. Çok fazla bir şey yok yani. Ama tarihte muhakkak bir önemi var. Siz buraya gelirseniz tarihi açıdan bakın. Çok da güzel bir yer yani. Bahçesi de çok güzel. Çeşitli resimler var. Bakalım resimlerde ne var?
Bak, savaş resimleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz, savaş resimleri var. O yüzden herhalde burada çok kan dökülmüş. O yüzden buranın ismini Kanlı Kümbet adını koymuşlardır. Malatya'ya gelirseniz buradan uğramadan gitmeyin derim. Güzel, ben beğendim. Daha önce de geldim, yine geldim. En azından bir görmek için.